Bugün grup toplantımızda Sayın Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda ifade ettikleri şekliyle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet dilekçemizi vermiş bulunuyoruz. Bu dilekçemizde tafsilatlı bir şekilde şikayetimizi ihtiva eden hususlar yer almıştır. Özü itibariyle Sayın Başbakan başta olmak üzere hükümet görevlileri, görevini yerine getirmeyen kamu görevlileri ve hükümet tarafından görevlendirilen 63 akil insan hakkında işledikleri suçlarla alakalı suç duyurusunda bulunduk. Devletin anayasasında ve yasalarında hiçbir değişiklik yapılmadan bebek katilleri sırtında silahı ile ülke topraklarında Başbakanın talimatı ile dokunulmaz kişiler haline getirilmişlerdir. Terörle mücadele ile görevli olan kamu görevlileri konusu suç olan emri yerine getirerek dilekçemizde yer alan suçları işlemişler ve ne yazık ki işlemeye devam etmektedirler. Suç işlemişler ve hem de konusu suç olan emri yerine getiren, suçluyu kayıran kamu görevlileri ile görevlendirilen 63 kişi suç işlemiş ve ne yazık ki halen işlemeye devam etmektedir. 30 yıldan beri devletin birliğini bozmak, devletin egemenliği altında bulunan topraklardan bir kısmını devlet idaresinden ayırmak, devletin bağımsızlığını zayıflatmak amacına yönelik olarak kurulan Marksist örgütün binlerce masum insanı katlettiği, kamu görevlilerimizi katlettiği, devletin tesislerini yakıp yıktığı, anayasada değiştirilemez hükümler içinde yer alan her hükmün koruduğu değerlere saldırıldığı, hiç kimsenin itiraz etmediği bir gerçektir. Bu örgüt mensuplarının cezasının müebbet hapis cezası olduğu ceza kanunlarında yer almaktadır. Teröristlerin adeta ülkeyi baştan başa silahları ile adımlayarak sınır dışına çıkmasına seyirci kalmak suçtur. Bunlara dokunmayın diye talimat verenler anayasal suç işlemişlerdir. Bunları yakalamayan, elini kolunu sallayarak çıkmasına izin veren kamu görevlileri de suç işlemektedir.
Kamuoyu önünde açıkça cereyan eden süreçte anayasal suç işleyen, konusu suç olan emri uygulayan, suçluyu kayıran, görevini kötüye kullanan, kamu görevinin terki veya yapılmaması, kamu görevlisinin suçu bildirmemesi, suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme, tutuklu, hükümlü veya suç delillerini bildirmeme, terör örgütüne yardım ve yataklık eden kamu görevlileri ve diğer şüpheliler hakkında kamu davası açılması için Milliyetçi Hareket Partisi adına tarihe not düşmek üzere suç duyurusunda bulunmuş vaziyetteyiz. Hukukun gerekli takibatı, soruşturmayı yaparak mutlaka ifade ettiğimiz bu hususlarla ilgili gerekli adımları yapmasını bekliyoruz. Kamu vicdanı hukukun bu anlamda atacağı adımları ve vereceği sesi yakinen merak ediyor ve takip ediyor.